Geometride temel kavramlar: düzlem, açı. Düzlem. Aşağıdaki görselleri inceleyelim. Görsellere baktığımızda basketbol topu, bir kitap, su şişesi, televizyon, kara tahta ve biber olduğunu görüyorum. Bu cisimleri gruplamak istersek hangi özelliğe göre gruplama yapabiliriz? Televizyonu, kitabı ve sınıf tahtasını düz yüzeyli olarak kabul ediyoruz, değil mi arkadaşlar? Bakıyorum, kitap, televizyon ve sınıf tahtası yüzeyleri düz olan cisimlerdir. Ancak top, su şişesi ve biber, bunların yüzeyi düz değildir. O yüzden yüzeyi düz olan nesneleri düzlem modeli olarak adlandırabiliriz. Yani bu resimlerdeki düzlem modeline uygun olan görseller kitap, televizyon ve yazı tahtasıdır. Sıranın üstü, bina duvarı, dolabın kapağı, ayna düzlem örneği olarak verilebilir. Evet, baktığımızda sıranın yüzeyi, yani şu üst kısmı bir düzlemdir. Duvar bir düzlemdir. Dolap kapakları yine birer düzlem ve ayna düz bir yüzey olduğu için bunlar hepsi birer düzlem örneğidir. Bir halı küçük bir odayı dolduracak büyüklükte olabileceği gibi bir futbol sahasını dolduracak büyüklükte de olabilir. Ve bunlar yine düzlem örneği olarak verilebilir. Düzlem modeli sınırsız uzayabilen, kalınlığı olmayan yüzeylerdir. Düzlem modelinin üzerinde yer alan şekiller ise düzlemsel şekil olarak adlandırılır. Örneğin çamaşır makinesinin üst ve yan yüzeyleri, şu kısımlar düzlem modeline örnektir. Ancak ön yüzeyinde düğmeler ve kapak olduğu için bu kısım düzlem modeline örnek olmaz.
Düzlem modeline örnek olanlara bakalım. Tangram düzlem modeline örnektir. Tangramın içindeki o parçalarsa düzlemsel şekile örnektir. Buzdolabının kapağı düzlem modeline örnektir ve bu kapağın üzerinde yer alan düğmeler düzlemsel şekile örnektir. Seramik döşenmiş bir duvar yine düzlem modeline örnektir ve bu duvarın üzerindeki seramikler düzlemsel şekildir. Sınıf panosu düzlem modelidir. Pano üzerine asılan resimler düzlemsel şekil olarak gruplandırılabilir. Aşağıdaki resimleri inceleyelim. Düzlem modeli olanları işaretleyelim. Baktığımızda bir kapı olduğunu görüyorum. Evet, kapı sınırsızca uzayabilir ve düz bir yüzeye sahiptir. O yüzden bu bir düzlem modelidir. Bakıyorum bir trafik levhası. Yine düz bir yüzeydir. O yüzden düzlem modeli olarak kabul edilir. Ama şu resimdeki görsel düzlem modeli değildir. Dolayısıyla bunu kabul edemem. Ayakkabı yine bir düzlem modeli değildir. Bunu da kabul edemem. Aşağıdaki resimleri inceleyelim. Verilen ifadenin başına D, doğru olana D, yanlış olana Y koyalım. Baktığımızda pano bir düzlem modeli örneğidir. Evet, pano düz bir şekildir, düz bir görseldir ve sonsuza kadar yine uzayabilir. O yüzden birinci ifadenin başına doğru olduğu için D harfi yazıyorum. İkinci ifade, pano üzerindeki kağıtlar düzlemsel şekildir. Evet, düzlemin üzerinde yer alan şekillere biz düzlemsel şekil diyoruz. Dolayısıyla bu da yine doğru bir ifadedir. Geçiyorum diğer ifadeye. Tablodaki dağlar düzlem modeline örnektir. Tablodaki dağlar düzlem modeli değil, bu tablonun içerisinde resmedilen dağlar düzlem modeline örnek değildir. O yüzden yanlış olacaktır. Tablonun asılı olduğu duvar düzlem modelidir. Evet, bu tablonun asılı olmuş olduğu duvar düzdür ve sonsuza kadar uzayabilir. Dolayısıyla bir düzlem modeli örneğidir. O yüzden bu ifade doğru olacaktır. Geliyorum açı konusuna. Açı hayatımızın her alanında karşımıza çıkar. Sıranın bacağı ile yüzeyin buluştuğu köşede, makasın uçları arasında, akrep ve yelkovanın hareketlerinde açıyla karşılaşabiliriz.
Bakıyorum, tek, şimdi tekrar inceleyelim görsellerle birlikte. Şimdi sıranın bu bacağı ile yüzeyi arasında oluşan şu bölgede bir açı vardır. Makasın uçları arasında bakın şu şekilde şu bölgede yine bir açı vardır. Akrep ile yelkovan arasında evet yine bir açı vardır. Günlük hayatımızda aslında biz açıları görebiliriz. Tanımına bakalım peki açı ne demek? İki ışının, öncelikle ışını hatırlayalım. Sabit bir noktası olacaktı ve bu noktadan sonsuza kadar uzayacaktı ışın. Bir ucu kapalı, diğer ucu açık. Burada görüyorum B, A ışını, B ucu kapalı, A ucu sonsuza kadar gidiyor. Aynı şekilde burada bir de B ucu kapalı olup C ucu sonsuza kadar giden B C ışını var. İşte burada iki ışının kapalı uçlarının kesişmesiyle oluşan açıklığa açı diyoruz. Yani B A ışını ile B C arasında oluşan şu bölgeye biz açı diyoruz. Işınlar açının kenarlarını yani kollarını oluşturur. Şurada bir A, B, C açısı oluşturduk ve biz şu B A ışınına ve B C ışınına açının kolları diyoruz. Işınların kesiştiği noktaya ise köşe diyoruz. Evet, şurası B noktasına biz köşe diyoruz. B A'ya kenar ve B C'ye kenar yani kol diyoruz. Yanda görülen açı B A ve B C ışınlarının kesişmesi sonucu oluşmuştur. Evet, söyledik. Açının köşesi B noktasında yer almaktadır. Evet. Ve yandaki açı E harfiyle veya E'nin üzerine şu şekilde küçük bir şapka ile gösterilir. Aşağıda verilmiş açılarla açı isimlerini eşleştirelim. Bakıyorum T, S, K açısı. Şimdi bu açılar isimlendirilirken yani okunurken arkadaşlar şu ortadaki harf bize her zaman açının köşesini vermelidir. Baktığımızda demek ki biz şekillerden S'nin köşede olduğu açıyı seçmeliyiz. Bakıyorum köşe burası iki ışının buluştuğu yer köşeydi. Evet, köşe, köşe, köşe. Baktığımda o zaman diğer kollar T ve K şeklinde isimlendirilmeli. Yani S T ve S K şeklinde iki ışının birleşimi sonucu oluşma, oluşmuş bir açıdan bahsediyorum. O zaman kolların T ve K olmasına dikkat edeceğim. S köşe ama kollar F ve K. Bu olmaz.
Evet, bakıyorum S ama kollar G ve K. Bu da olmaz. Evet, köşesi S. Evet, kollar T ve K. Dolayısıyla demek ki T S K açısı buradaki görselle eşleşmeli. İkinci açıya bakıyorum. G S K. Demek ki buradaki yine köşe S olmalı ama kollar G ve K şeklinde olmalı. S olmalı. F ve K dediği için kabul etmiyorum. S, G ve K. Evet, G, S, K açısı o zaman görsel buna ait olmalı. Üçüncüsüne bakıyorum. B, J, K. Yani orta noktada köşede kim olmalı? J harfi olmalı. Hemen köşelere bakıyorum. S köşesi, J köşesi. Kollara bakıyorum. B ve K. Tamam. B, J, K açısı oluşturulmuş burada. Evet. Demek ki eşleşecek görselim budur. F, S, K açısıymış bir diğeri. Demek ki köşesi yine S harfiyle, kollarsa F ve K harfiyle isimlendirilmiş. Bakıyorum köşe S, kollar F ve K. Evet, F, S, K açısı. Demek ki son açımın görseli de buradaki şekil olacak. Eşleştirmelerim umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi açının standart birimlerle ölçülmesi. İletki ve gönye açıların ölçülmesinde kullanılan ölçüm araçlarıdır. Yani biz açıları oluşturduk, açıları okumayı öğrendik. Şimdi de açıların nasıl ölçüleceğinden bahsedeceğiz. Açıları ölçebilmek için iletkiye ve gönyeye ihtiyacımız vardır. Onları bir tanıyalım. Yandaki görselde yer alan araç gönyedir. Evet, gördüğünüzde burada dik bir üçgen şeklinde gösterilen görsel ismi gönyedir. Dik üçgen şeklindeki araçla dik açıların ölçümü ve çizimi sağlanır. Görüyorum ben burada dik bir açı var. Gönyelerin dik kenarlarından birinde cetvel bulunur. Şurada gördüğünüz üzere sıfırdan başlamış numaralandırmaya on dört, on beşe kadar numaralandırılmış. Bu yandaki görselde arkadaşlar iletkidir. Bunun ismi iletkidir. Yarım daire şeklindeki araçla açıların ölçümü ve çizimi yapılır. Şimdi bakın şurada yarım bir daire olduğunu görüyorum. Açıları ölçerken buradan faydalanıyoruz, faydalanıyoruz çokça. Düz kenarında yine aynı şekilde bunun da cetveli bulunur. Görüyorsun şurada on santim uzunluğunda bir cetvel var. Yarım daire şeklindeki kenarında ise açıların ölçeklendiren birimler bulunur. Bak şurada sıfır dereceden başlıyorsun. on, yirmi, otuz, kırk, elli şeklinde gördüğün üzere ve buradan yüz seksene kadar açılar gösterilmiş.
Açıyı oluşturan açıların arasındaki açıklığa biz açının ölçüsü diyoruz. Açının ölçüsü birimi derecedir. Ve derece şu şekildeki sayının üzeri sağ üst köşesine konan küçük bir daire ile ifade edilir. Atıyorum açımızın ölçüsü otuz derece mi? otuzu yazarız. Bu otuzun üzerine şu sağ üst köşesine şöyle küçük bir daire koyarız. Ve bunun anlamı otuz derece olarak okunur. Eşittir diyelim şöyle otuz derece demek. Evet, geçelim. Şimdi açı çeşitlerinden bahsedelim. Ölçüsü doksan derece olan, bakın az önce söylemiştim, açıyı yazarız, sayı değerini doksan, sağ üst köşesine o daireyi kullanırız. Şurada gördüğünüz üzere ölçüsü doksan derece olarak okuruz. Ölçüsü doksan derece olan açıya dik açı denir. Aşağıda görülen açı bir dik açı örneğidir. Baktığımızda B, A ışını, B, C ışını arasında bir açı oluşmuş. Ve açıyı ölçtüğünüz zaman iletki yardımıyla ya da gönye yardımıyla şuranın doksan derece olduğunu ölçersiniz. Ve burası doksan derece olduğu için bu açının ismi dik açıdır. Biz buna sadece köşe noktası B olduğu için B açısı diyebiliriz. Veya kolları da söyleyerek A, B, C açısı diyebiliriz. Ya da C, B, A açısı diyebiliriz. Ama her ne olursa olsun söylerken B kesinlikle ortada kalmalı arkadaşlar. Yani şöyle A, B, C diyebildiğimiz gibi. Evet, dik açıyı isimlendirirken tek başına sadece B açısı, A B C açısı ya da C B A açısı olarak söyleyebiliriz. Geçiyorum ikinci bir açı türü olan dar açıya. Ölçüsü doksan dereceden küçük olan açıya dar açı denir. Aşağıda görülen açı bir dar açı örneğidir. Bakıyorum. D, E, F yani E D ve E F ışınları arasında kalan şu bölgede oluşan açı dar açıya örnektir. Çünkü ölçüsü ölçüldüğü zaman doksan dereceden daha küçüktür. Bu yüzden bu bir dar açı örneğidir. Yine biz bunu isimlendirirken açı ışının kol, açının kollarından başlarız yazmaya. D. Yine E köşe olduğu için ortada kalmalıdır. D, E, F olmalıdır. D, E, F açısı ya da F, E, D açısıdır. F, E, D açısıdır. Ya da sadece köşeyi isimlendirebilirsiniz. O da E açısıdır. Biz bu şekilde de üç farklı şekillerde bu açıyı söyleyebiliriz.
Geliyorum şimdi geniş açıya, üçüncü açı türüme. Ölçüsü doksan dereceden büyük olan açılara biz geniş açı diyoruz. Baktığımızda K, L, M şeklinde bir açı oluşmuş. Ölçtüğümüzde doksan dereceden daha büyük olduğunu görüyorum ve ben o zaman bu açı türüne geniş açı diyorum. Yine isimlendirirken kollarımı söyleyerek başlayacaksam K, L köşe noktası için yine ortada olacak. K, L, M açısı diyebilirim ya da M, L, K açısı diyebilirim. Ya da köşe noktamı sadece söyleyebilirim. O da L açısı şeklinde. Ve bunların her birinin üzerinde şu şekilde şapkaları olmak zorunda arkadaşlar, açı olduğunu göstermek için. Ve bunlar geniş açının isimleridir. Geldim diğer bir açı çeşidime. Ölçüsü yüz seksen olan açılara da biz doğru açı diyoruz. Aşağıda görülen açı bir doğru açı örneğidir. Bakıyorum. Y V ışını ile Y Z ışınının birleşmesi sonucunda şurada oluşan açıya da yüz seksen derece olduğunu görüyorum. Bu açıya da biz doğru açı diyoruz. Yine bunu isimlendirirken ışının kolu, açının kollarından bas-, başlayacak olursam V, Y, Z açısı, Z, Y, V açısı ya da sadece köşe nokta olduğu için Y açısı diyebilirim. Yine her birinin üzerinde şu şekilde şapkalarım olmalı. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.